FETÖ iddiasıyla geçtiğimiz Mayıs ayında aralarında lise öğrencilerinin de bulunduğu otuz sekiz kişi gözaltına alınmıştı. on dördü lise öğrencisi olan çocuklarla ilgili, bu bazı haberlerde on beş diyor, bazılarında on dört diyor. Yani böyle çocukların yaşı on dört, on beş, on altı, on yedi. Lise talebesi, kız çocukları. Bunlarla ilgili çocukların birlikte ev tutmalarının yanı sıra sosyal etkinliklere katılmaları da örgüt üyeliğine delil olarak görüldü. Yani bu çocuklar bazen böyle bir araya geliyorlarmış. Ee, beraber yemek yiyorlar, işte çay içmeye gidiyorlar filan. Bunu örgüt üyeliğine delil olarak koymuşlar iddianamede. beş yüz sayfa iddianame hazırlamışlar. beş yüz sayfa, beş yüz yirmi dokuz sayfa. Yani ve deliller de bunlar yani. İşte bunlar filan yerde buluştular, filan yerde çay içtiler, filan yerde şöyle yaptılar, filan yerde böyle yaptılar. Ne yapmışlar? Daha bunlar çocuk, kız çocuğu ve ne yapmış yani? Bir araya gelmişler. Efendim bunların anneleri FETÖ'cü ya da babaları FETÖ'cü. İşte bunlar da böyle çocuklar bir araya geliyorlar, bazen çay içiyorlar. E işte böylece FETÖ'yü devam ettiriyorlar yani. Böyle beraber faaliyet yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Beraber çay içmeye gitmişler. E, mafyaya mı gideceklerdi? Dans etmeye mi gitselerdi? Yani işi bu noktaya getirirseniz, bu kadar zalimleşirseniz, yani sohbete gitmiş gelmiş olana FETÖ damgası vurursanız, ona vurduğunuz yetmiyor, onu işten çıkarttığınız, aç bıraktığınız yetmiyor. Kimini hapse attığınız yetmiyor, kimini mahkemelerde süründürdüğünüz yetmiyor. Bir de onun ufak çocukları. Yani on beş Temmuz olduğunda bu çocuklar beş altı yaşında, yedi sekiz yaşında. Siz yani yaptığınız yetmedi. Bir de on beş Temmuz'da daha çocuk olan, beş altı yaşında olan, halen bile çocuk, daha yaşı on dört, on beş, on altı, on yedi. Siz bunları terör örgütüne üyelik, terörist faaliyet yapmak olarak bunların bir araya gelip aile, yani e, birbiriyle tanışan aileler, çocuklar nereye gitsinler? Zaten öyle bir hale getirdiniz ki kimse bunlara selam vermiyor. Akrabaları bile yüz çevirmiş birçoğunun. Birçoğunun akrabası selam vermiyor. Telefonunu açmıyor. Zaten bunlar FETÖ damgasını yemiş.
Çocuk olmalarına rağmen bu yaşta bu damgayı yemişler. Herkes bunlardan uzak duruyor. Akrabaları selam vermiyor, sınıfındaki arkadaşları selam vermiyor. Sayenizde böyle bir ortam meydana geldi. İşte bunlar da ancak e, anneleri tanışıyorsa ancak bir araya gelebiliyorlar. Yabancılar zaten bunlara selam vermiyor. Akraba bile selam vermiyor. Yani bunların görüşebileceği çocuk sayısı az. Arkadaş sayıları çok az. Ve bunlar bir araya gelmiş beş on tanesi böyle. Bir yer, bir yere gitmişler, çay içmişler. Oradan gitmişler bir yere bir gezi yapmışlar. Bunları takip etmişler aylarca. Çocuk ya, kız çocuklarını takip etmişler. Ya bu devlet yüz binlerce polis görevi aldı. Yüz binlerce. Bunların hepsinin parasını, maaşını biz ödüyoruz. Bu polisler ne işe yarayacak? Böyle işlere yarıyor işte. Çocukları takip ediyor ya. yedi yirmi dört çocuk takibi ya. Kız çocuklarını takip eden böyle bir muhaberat devletine dönmüşüz yani. Ve ondan sonra hepsini doldurmuşlar. Filan saatte filan yerde filanlarla buluştu, filan yerde çay içti, filan yerde yemek yedi, filan yerde okula gitti, filan yerde dolmuşa beraber bindi. Pes ya, pes ya. Ya bir devlet kendini bu kadar düşürmemeli ya. Kız çocuğu bunlar altı üstü ya. Yani iddianameye konulan şeyler hiçbiri suç değil. Zan üzerine kurulmuş bütün şey. Bunları almışlar, dört gün nezarette tutmuşlar. on altı saat bunlara yemek vermemişler. Resmen psikolojik işkence yapmışlar. Çocuk şubeye götürüyorlar, bir kısmını koma götürüyorlar. Kom mafyaların yeri. Çocuk şubeye oraya sığmadım, ne oldu anlamadım. Yani e, tut, götürmüşler koma. Kom mafyaların yeri yani. Onları oraya koymuşlar. Daha neler neler, şimdi hepsini hatırlamıyorum. Bir sürü haksızlıklar ve çocukların ifadesi alınırken normalde yanında bir psikolog olmak zorundadır. Avukatı olmak zorundadır. Avukatlarıyla görüştürmemişler. Psikolog yanında yok, ifade alıyorlar. Kendileri kafalarına göre yazıyor polisler. Çocuk nasıl olsa ona nasıl nasılsa imza attırırız gibi.
Yani nasıl bir ülke olduk biz ya? Yani bir on beş Temmuz'u tutturmuşlar. Onunla milleti öttürüyorlar ya, resmen öttürüyorlar yani. Benim ne alakam vardı onlarla? Bana da aynı damgayı vurmadılar mı? Yok FETÖ'ye yardım, yok propaganda. Ben onlardan mıyım ki onların propagandasını yapayım ya da yardım edeyim? Sonunda ne oldu? Sonunda beraat ettim ama iki sene yattım o arada. Böyle bir zulüm yani. Her şey bitti şimdi çocuklar. Yani bunlar diyorlar ki hiçbir araya gelmeyeceksiniz. Hep fert olarak kalacaksınız. Çocuklarınız bile görüşmeyecek. Siz görüşmeyeceksiniz. Akrabalarınız size selam vermeyecek. Para vermeyecek. Yemek vermeyecek. Bir akrabası vicdana gelse, çocuğun okul çantasını alsa FETÖ'ye yardım ettin diyor. Bak ya. Bir akrabası vicdana gelse, üç kuruş borç verse, ha sen de onlara yardım ettin, sen de onlardansın diyor. Ona da soruşturma açıyor. Ölsün mü ne diyorsun yani? Yemek yemesin mi? Okula gitmesin mi? Ölsün mü? Oldu olacak hepsini tut kafasına sık. Adam doktor olmuş, doktorluk yaptırtmıyor. Adamı yıllarca hapse atmış. Bir, bir suçu yok, bir şeyden haberi yok. Ne darbe, ne şu, ne bu, bir şey bilmez etmez. Normal bir doktor, yeni mezun bir doktor. Ha sen bunların evinde kalmıştın. Senin damadın da onların okullarını bitirmişti. Adamı FETÖ'ye üyelikten hapse atıyor. Yetmiyor, hapisten çıktıktan sonra beş altı sene sonra doktorluk yapacak, yapamazsın diyor. Bu ne yiyecek? Taş mı yiyecek bu insan? Bunun bir ailesi var. Doktor ne yapar? İnşaatta çalışabilir mi doktor? Yani Türkiye'nin en zeki insanlarını araya veriyorlar. İyi eğitim görmüş insanları araya veriyorlar. Bu insanlar hep yurt dışına mı kaçsın gitsin? Devlette görev vermiyor. Özel sektörde görev vermiyor. Ne yapsın bu insan? Hırsızlık mı yapsın bu insan? Acayip bir şey.
Kendi ismiyle çalışamıyor. Bir hastane vicdana gelirse aç kalmasın diye gel çalış diyor, gizli, kimse bilmesin. Nasıl bilmeyecekse işte neyse. Gel çalış, kimse bilmesin ama kendi adınla değil. Ben senin adını yazamam. Dolayısıyla maaşın da yarısını veriyor tabii. Köle gibi çalıştırıyor yani. Yani kamuya almıyor. Adam beraat etmiş. Devlet onu işe almıyor. Bak, doktor da olsa, mühendis de olsa beraat etmiş bakın. Almam diyor. Güvenmem diyor sana. Beraat de etsen gene güvenmem. O zaman mahkemeler niye var? O zaman beraat niye var? Adam beraat etmiş. Gene de seni almam diyor. Tamam, lanet olsun, bırak ben gideyim kendim çalışayım özel sektörde. Çalıştırmam diyor. Özel sektörde çalışsa bile oranın sahibini tehdit ediyorlar. Sen bunu işe almışsın, bunu çıkarttın çıkardın, çıkarmazsan biz sana yapacağımızı biliyoruz. Adam mecburen diyor kusura bakma, beni tehdit ediyor devlet. Seni çıkartmam lazım. Tamam diyor, ne yapalım? Şimdi bu adam ne yapsın? Yani öl diyor, kafana sık diyor yani. Böyle devlet olur mu ya? Şimdi de onların çocuklarına geldi sıra. Yani herkes tek yaşayacak. Kimse kimseye selam vermeyecek. Akraba da olsa yardım etmeyecek. Çocuklar da görüşmeyecek. Ya bu tam Sovyetlerin kafası. Bu tam faşizm. Bu tam komünizm. Bu tam diktatörlük ya. Kimse kimseyle görüşmeyecek. Allah Allah. Hiçbir arkadaşı olmayacak. Ya sizden evvel çok böyle bu kafada insanlar, idareciler geldi geçti. Hiçbiri de başaramadı bunu. Hepsi de lanetle hatırlanılıyorlar. Lanetle hatırlanıyorlar. Diktatör diye tarihe geçtiler. Ve onların istedikleri olmadı. Gene insanlar yine görüştüler. Yine kaynaştılar. Gene selamlaştılar. Sadece devletten nefret etmeye başladılar. Buna sebep oldu. Başka da bir şey yaramadı.
Bir millet işte böyle böyle devletinden nefret ettirilir.